Beslenmemize ilişkin çok özel konular konuştuk ama sıradaki konuğumuz kim?
Sıradaki konuğumuz Aysar Demir. Onunla bağımlılıklarımız hakkında konuşacağız. Neye daha çok bağımlıyız? Neden vazgeçemiyoruz? Bunları masaya yatıracağız. Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın, nasılsınız?
Hoş bulduk. Günaydınlar. Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün sizinle çok önemli bir projeden bahsedeceğiz.
Evet.
Yaşama Datça'da Bağlan proje koordinatörüsünüz. Bu proje hakkında bilgiler de alacağız.
Evet.
Bağımlılıklarımızdan da söz edeceğiz. Mesela hemen şikayet edeyim. Ali Osman'ın elinden telefon düşmüyor.
Ya aşk olsun.
Yayın aralarında.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok internet bağımlısı.
Hepimiz bağımlı mıyız?
Hayır, hepimiz bağımlı değiliz. Bağımlılığın çeşitli kriterleri var. Yani biz bir kişiyi bağımlı olarak addedebilmemiz için bir takım özellikleri taşıması gerekiyor. Ancak ne yazık ki şu an modern çağda hepimiz birer bağımlı adayız diyebiliriz.
Ya bu internetle birlikte demek ki bağımlı adayıyız diyebiliyoruz.
Kesinlikle, yani artık şu an nur topu gibi yepyeni bir bağımlılığımız oldu. Teknoloji bağımlılığı. Bunun içerisine televizyonu, tableti ve telefonu hepsini dahil edebiliriz.
Hepsini koyabiliriz. Bunları konuşacağız.
Ama şunu açmak lazım. Bağımlılık nedir?
Evet, şimdi bağımlılık aslında birçok yönden ele alınması gereken bir kavramdır. Son yıllarda özellikle bağımlılık dediğimiz zaman ülkemizde madde bağımlılığı ve alkol bağımlılığı veya tütün bağımlılığı.
Yani kötü alışkanlıklarla ilgili bağımlılıklar.
Evet, kötü alışkanlıklar, zararlı alışkanlıklar genelde geliyor halkımızın aklına ama tabii ki bizim davranışsal, eylemsel bağımlılıklarımız da var. Yani işte iş bağımlılığı gibi, alışveriş bağımlılığı gibi ve teknoloji, internet bağımlılığı gibi de bağımlılıklarımız var.
Ya da kişilere aşırı bağımlılıklar var.
Dolayısıyla tabii ki bağımlılığı biz birçok yönden ele almakla beraber şöyle tanımlayabiliriz. Bir nesneye, bir kişiye veya bir eyleme karşı önüne geçemediğimiz, kontrolsüzce vazgeçemediğimiz bir istek, arzu ve dürtü duymamız ve o şey veya o nesnenin veya o kişinin bize zarar verdiğini bilmemize rağmen, ailevi ve toplumsal ilişkilerimizde ciddi bozulmalar yarattığını bilmemize rağmen ondan bir türlü vazgeçemememiz.
O zaman faydalıysa bağımlılık olmuyor mu?
Faydalıysa bağımlılık olur.
Yani
Yine olur.
Ne yönden?
şöyle bir şey, bize zarar verdiğini bildiğimiz halde değiştiremediğimiz dediniz az önce. Bize faydalı bir şeye de bağımlı olabiliriz aslında.
Aslında tabii ki yani faydalı bir şeye de bağımlı olabilirsiniz ama zarar verdiği zaman o zaman ciddi bir patolojik bir dürtü kontrol bozukluğundan ve
O zaman problemler ortaya çıkmaya başlıyor.
Yani sonuçta bir şeyin kullanımıyla ona bağımlı olmak farklı bir şey.
problemden bahsetmiş oluyoruz.
Karşınızdaki çok iyi bir şey bile olsa, yani bağımlı olduğunuz şey iyi bir şey bile olsa, fazlası olduğu zaman her zaman zarar.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bağımlılık eşittir zarar.
Kesinlikle. Her şeyin her şeyi dozunda kullanımdan bahsedeceğim
Evet.
Evet.
bugün. Özellikle yani bağımlılık derken biz birçok kriteri çünkü beraberinde ele alıyoruz. Bunlara çok fazlasıyla değindik zaten proje kapsamımızda.
Evet, proje dediniz. Zaten ben bu projeyi özellikle çok merak ediyorum. Yaşama Datça'da bağlan.
Evet.
Burada bir bağlanma var. Bağımlılık yok.
Evet, aslında hem bağımlılıklardan koruyup gençleri ve ailelerini hayata bahsediyoruz.
Ama işin güzel kısmı Datça'da var. Ben de çok severim Datça'yı.
Datça'da, evet.
<laughs> Evet.
Burada ne yapıyorsunuz? Ya Datça'da bir merkez mi var yoksa insanları oraya mı götürüyorsunuz? Oradaki insanlar mı?
Gerçek hayatı Datça'da mı keşfediyoruz ya da unuttuk ya denizi güneşi.
Aslında evet, aslında şöyle bir şey. Datça tabii ki bir sembol bizim için.
Evet.
Projemiz tüm Muğla genelinde yürütülmekte olan bir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir projesi, resmi bir proje. Aynı zamanda eğitim ve sosyal sorumluluk olayını da evet, devlet destekli Milli Eğitim Müdürlüğümüzün kendi öz projesidir.
Devlet destekli bir sosyal sorumluluk projesi.
Yaşama Datça'da Bağlan projesi ve Muğla'nın 13 ilçesinde aktif şekilde yürütülmekte olan koruyucu önleyici faaliyetleri baz alan etkin bir eylem aksiyon planıdır aynı zamanda.
Çok güzel.
Yani hem bağımlılıkla mücadele var hem de bir yandan gençleri sportif, sosyokültürel aktivitelerle destekleyerek geleceğe yönelik güçlü bir gençlik kitlesi oluşturmayı hedeflemekte.
Evet, nasıl bir...
Projenin amacı bu o zaman anladığım kadarıyla. Gençleri bağımlılıklarından, kötü alışkanlıklarından kurtarıp sağlıklı bireyler halinde, spor eşliğinde ya da başka ne gibi aktivitelerle bunları sağlıyorsunuz siz?
Hı hı. Korumak.
Yani şunu merak ediyorum. Geldi genç, madde bağımlısı.
Hı hı.
Tamamen şu an hani afaki konuşuyorum. Nasıl bir özenle ya da nasıl karşılanıyor sizin tarafınızdan?
Şimdi aslında bu proje kapsamında biz direkten bağımlı çocuklarla muhatap değiliz. Hani bağımlılık evresine geçtikten sonra, yani bağımlı hale geldikten sonra iş klinik boyuta geçiyor.
Evet, doğru, doğru.
Tedavi, tanı tedavi boyutuna geçiyor. Oysaki amaç Türkiye'de gençleri bağımlı hale gelmeden ele almak. Yani koruyucu önleyici faaliyetlerle, eğitsel aktivitelerle, bilgilendirme seminerleriyle ve okul eksenli destekli çalışmalarla onları kavrarsak zaten genç herhangi bir bağımlılığa meyil etmiyor. Yani burada da amaç internet de buna dahil.
İnternet de buna dahil mi? Yani çekip selfiesini Datça'dan koymayacak mı Instagram'a?
Nasıl koruyacaksınız?
Videosunu çekmeyecek mi?
Nasıl koruyacaksınız gençleri bu telefon çılgınlığından, internet çılgınlığından?
Şimdi evet, şimdi gerçekten çok büyük bir 3T çılgınlığı dediğimiz olay var. Yani televizyon, tablet ve teknoloji.
Telefon.
Şimdi çocukları, çok küçük çocuklarda bile var.
Çok küçük çocuklarda bile var. Yani daha konuşmayan, yeni yürüyen çocuklar bile böyle doğmuşlar sanki annelerinden şu şekilde doğmuşlar gibi.
O sağ baş ile işaret parmağı.
<laughs> Ellerinde bakıyorsun yani biz hani ben bebekken o kadar akıllı mıydım acaba? Yani elinde bir tablet bunu yapıyor. Daha konuşmuyor.
Değil mi? Evet, doğru söylüyorsunuz. Aslında 0-2 yaş grubuna kesinlikle ekran yasak. Yani aileler, evet, yani çünkü bütün zihinsel süreçlerinde ciddi deformasyonlara neden oluyor.
Her türlü ekran yasak.
Zaten dikkat ederseniz orası sanal bir dünya ve sürekli görsel yönde gelişme sağlıyor bebeklere. Oysa ki ileride sözel zekaları geride kalmaya sebep oluyor bu tarz etkinlikler. Bilgisayar bağımlılığı ne yazık ki artık çok çok küçük yaşlardan itibaren var. Aslında biraz burada aile faktörü de çok fazla işin içerisine girmekte. Neden derseniz şimdi anne diyor ki işte çocuğum bütün gün ağlıyor. Ben de oturtuyorum bilgisayarın, televizyonun başına, ancak o şekilde susuyor diyor. Yani bunu bir,
Yani yemek yemiyor mesela televizyon başında yemek yediriyorlar. Ya da işte bir tablet veriyor eline öyle yediriyor.
evet, bunu bir kurtuluş. Doğru söylüyorsunuz. Bunu Bir kurtuluş vesilesi olarak görüyor anne ve bir de bakmışsınız ki çocuk geç konuşuyor, geç öğreniyor, otizme meyilleniyor, birçok patolojik ve psikolojik bozukluklara mahal vermiş oluyor.
Otizme meyilleniyor. Yani belki hani çok masum olarak düşünüyor olabilirsiniz. Siz de bunu almışsınızdır. Ben size kesinlikle hak veriyorum. Ama zararlı olduğunu bile bile zararlı bir şey çocuğunuza yedirmeyeceğiniz gibi o tabletlerden, ekranlardan da onları uzak tutacağınıza inanıyorum.
Zaten Aysar Hanım ne dedi? 2 yaşına kadar ekran yasak. Her türlü ekran yasak.
0-2 yaş grubu. Aynen öyle. Hem öyle hem çocuğun dil gelişimi açısından tabii büyük çocuklara da yasak. Şimdi aslında bakarsanız onun da bir sınırı var. Yani ilkokul döneminde günde yarım saatten fazla olmamak kaydıyla ve lise çağı çocuklarında günde 1,5-2 saati geçmemek suretiyle internetten faydalanabilirler. Ama tabii interneti nasıl kullandıkları da çok önemli çocukların. Şimdi güvenli internet kullanımını ailelerin ilki olarak benimsemeleri ve evlatlarına da benimsetmeleri gerekiyor. Bununla ilgili size bir de sanal zorbalıktan bahsetmek istiyorum. Şimdi çocuklarımız ne yazık ki sanal zorbaların pençesine düşebilirler.
O ne demek?
Sanal mağdur haline gelebilirler. Örneğin sosyal...
İlk defa duyuyorum ben bu terimi ya. Sanal zorba.
Evet, şimdi internet mecralarında, yani özellikle bu sosyal medya olarak adlandırdığımız her türlü sitede, sanal mecralarda, sohbet odalarında, chat odalarında çocuklarımız karşılarında kim olduğunu bilmeden masumca sohbet ediyorlar. Karşılarındaki kişi bir pedofil de olabilir veya ona zarar verebilecek herhangi bir kişi de olabilir, tacize de uğrayabilir.
Çok ciddi bir tacize de uğrayabilir.
Ama çocuk ciddi risk altında olduğunu bilmiyor. Yani şöyle ki hani örnek verelim toplumumuzdan. Şimdi aile akşam işten eve geldiğinde yemeklerini yedikten sonra evlerine çekiniyorlar, değil mi? Çocuk odasına çekilmiş vaziyette, internetin, televizyonun, tabletin başında. Aile biliyor mu çocuğunun kimle konuştuğunu, kimle sohbet ettiğini?
Hem aileyle bir paylaşım yok.
Paylaşım yok. Bir de şimdi ailenin takibi de çok önemli. Yani her tür bağımlılıkta aslında ailenin takibi çok önemli.
Şimdi artık şifre üzerine şifre var. Bunu takip etmek çok zor.
Hem öyle hem de güvenli internet kullanımı var. Hani temiz aile internet kullanımı var. Çocukların hangi internet sitelerine girdiğini, hangi arkadaşlarla konuştuğunu, bunların hepsini takip edebilirler aileler. Çünkü gerçekten ileride önüne geçemeyecekleri ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabilirler.
Evet maalesef. Peki aileler internet bağımlılığına karşı nasıl korumalı çocuklarını?
Evet, şimdi internet bağımlılığı dediğimiz olay ailenin koruyucu önleyici faaliyetleriyle birebir aslında yarıya indirilebilecek bir olay. Şimdi internet orucu, medya diyeti veya teknolojik detoks dediğimiz kavramlar var. Detoks yapacaklar.
Nasıl olacak o?
Örneğin,
Ya bunu biz yapamıyoruz. Ya dediğin gibi bak ben bağımlı mıyım değil mi bilmiyorum ama işimiz gereği bir şekilde.
Ali Osman da ben de telefonumuz, şimdi ben Ali Osman'ı şikayet eder gibi söyledim de ikimiz de öyle yani çekim aralarında bir bakıyoruz böyle internete sanki ne
değil mi?
Ya hepimiz öyle.
olmuş ne bitmiş.
Aslında hepimiz öyleyiz.
Hepimiz öyleyiz.
Yani ne yazık ki bunlar bizim artık çocuğumuz haline geldi. Yani bir organımız, bir uzvumuz gibi.
Uzvumuz şarjı bitince böyle panikliyoruz eyvah diye.
Her dakika elimizde. Kesinlikle öyle. Yani şimdi tabii bir davranışın kırılma süresi ortalama 20 21 gün dolaylarında siz eğer 21 gün ila 30 gün arasında o interneti sınırlı şekilde kullanırsanız veya kullanmaya ara verirseniz, medya diyeti yaparsanız bir süre sonra aslında dış dünyanın güzelliklerini de fark ettikten sonra aramamaya başlayacaksınız.
Değil mi aslında? Bravo.
Veya aile çocuğuna birçok sosyal, sportif, kültürel aktivitelerle destek olabilir.
Ama aileler de aynı şekilde. Yani şimdi bir yere yemeğe gidiyor.
Aile de aynı şekilde.
Çocuk bir yerde telefonda, anne baba bir yerde telefon. Yani çocuk zaten taklit ediyor.
Çocuk hadi bağırmasın diye telefonu veriyorlar
Değil mi?
En azından, evet.
ellerine.
Aynen öyle.
Öyle bir şey.
Şimdi özellikle ben verdiğim seminerlerde bu sorularla çok fazla karşılaşıyorum. Aile kendisinin bağımlı olduğunu iddia edip çocuğa nasıl yardımcı olabilirim diye soruyor genelde. Çünkü hani akşamları sürekli hani baş parmak nesli diyoruz artık, Z kuşağı olarak adlandırdığımız çocuklarımız var yeni çağda ve evet baş parmak nesli. Bütün aile aslında baş parmak nesli halinde, yani anne, baba, çocuk şeklinde.
Ya bir dakika, baş parmak nesli biziz, o öyle mesajlar yazar. Şimdi mesajlar böyle. <laughs> Yani o işaret parmağı döndü aslında.
Bu şekilde de yazılıyor. Evet, yani hiç iletişim yok. Sosyal iletişim sıfır. Akşam eve geldiklerinde kimse kimseyle muhatap olmuyor vaziyette. Herkesin önünde telefonlar.
Çok üzücü aslında değil mi?
Öyle değil mi? Tabii ki. Yani şimdi hatırlatıcı kart uygulaması denilen bir etkinlik var. Aile üşenmeyecek. Diyecek ki benim çocuğumun ders notları fazlasıyla düştü. Akademik başarısında ciddi düşüş gözlendi. O zaman çocuğuna birincisi internet orucu yaptırdı mı? Sonuç alamadı. İkincisi hatırlatıcı kartlar asacak odasına. İnternete günde 2 saatin üzerinde girdiğim için matematik notum 100'den 50'ye düştü.
Bunu da böyle yazacak üstüne.
Bunu yazacak. Çocuk onu sürekli görecek.
Vicdan azabı gibi duracak orada.
İkinci kart. <laughs> İkinci kart. İşte arkadaşımın sinema sözünü internet bağımlılığım yüzünden reddetmek zorunda kaldım. Oyun bağımlılığım yüzünden birçok sosyal faaliyetten geri kaldım. Çocuk neleri kaçırdığını, hayatta neleri kaybettiğini tabii
Ya mesela spor yapmıyor, değil mi? İnterneti tercih ediyor, oyunu tercih ediyor.
kesinlikle özellikle büyük şehirlerde ve apartman çocuğu olarak tabir ettiğimiz o hani büyük metropolitan çocukları ne yazık ki tek eğlenceleri, tek aktiviteleri bu. Bir diğer çözüm yolu olarak internet hatırlatıcı kartlar dedik ve çocuklara sosyal sportif faaliyetler erken çocukluk yaşından itibaren eğer bunlara yönlendirilirlerse yaşam becerileri ve değer yargıları onlara aşılanırsa çocuk zaten kendisinin özgüvenini kazandıktan sonra kendisine bir sınır çizmeyi, bir dürtü kontrolü kazanmayı öğrenmiş olacaktır.
Evet ama zaten çocuklar her zaman taklit eder. Dolayısıyla siz yapmadığınız bir şeyi çocuktan bekleyemezsiniz.
Evet, spor yapmayan bir anne baba, tiyatroya, sinemaya gitmeyen bir anne babanın çocuğun da hani kültürel ve sosyal, sportif faaliyetlerde çok aktif olmasını beklemesi zor.
Evet. O zaman şikayet de etmeyeceğiz, değil mi?
Evet.
Önce kendimizi terbiye edeceğiz, kendimizi geliştireceğiz.
Önce kendimizi terbiye edeceğiz.
Oruç dediniz ya mesela bu Facebook'un ilk popüler olduğu zamanlarda ben sürekli bakıyorum ediyorum. Dedim ki ben buna bağımlı oldum galiba. Bir panikledim.
Dedim ki dur kapatacağım. Kapattım. Bir ay kadar kapalı kaldı.
Evet.
Sonra kendi kendime şunu ispat ettim. Dedim ki ben Facebook'suz da çok güzel hayatımı sürdürebiliyormuşum.
Doğru.
Ondan sonra açtım tekrar.
Ben şöyle insanlar tanıyorum ya, aslında çimenin rengi yeşilmiş, gökyüzü ne kadar <laughs> maviymiş diye. <laughs> Yani hayatı kucaklayan insanlar tanıyorum.
Ya bir ara ben şey biliyorum ya, mesaj yazarken böyle kamera açık arkadan yolu görsün de işte hani yürürken ya da araba sürerken mesaj yazabilsin diye böyle bir application'lar vardı.
Özellikle.
Yatarken hiç düşürdün mü suratına mesela?
Evet, bir kere düştüm.
Ya o da
<laughs>
Evet, tabii yeni çağımızın sosyal medya hastalıkları da var, patolojik bozukluklar var.
mesela.
Bunların her biri bağımlılık sonucunda çeşitli hastalıklara dönüşmüş durumda aslında. Ülkemizde bunlardan fazlasıyla nasibini aldı.
Ve siz de bunlarla mücadele ediyorsunuz. Aslında çok değerli bir mücadele
Evet.
Evet.
veriyorsunuz proje kapsamında.
Muğla Milli Eğitim Bakan Müdürlüğü.
Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kapsamında gerçekleşmiş olan Yaşama Datça'da Bağlan projesi.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü. O zaman buradan Muğla'ya bir selam gönderiyoruz.
Evet.
Evet, gönderelim.
Muğla'ya, tüm Muğla halkına, Datça özellikle.
Evet.
Kesinlikle öyle, evet.
En azından çok doğru bir il. Muğla ne kadar güzide yani, hani Marmaris orada, güzel deniz orada, <laughs> ormanlar orada, maviyle yeşilin iç içe geçtiği
Evet. Değil mi?
Yaz gelse de gitsek değil mi adeta?
muhteşem bir şehir. Gerçekten kış çok uzadı, ben çok sıkıldım. Gidelim şu Muğla'ya, bir güzel hayata Datça'da bağlanalım.
Ama tabii ki o fazla rahatlığın vermiş olduğu etkiyle bağımlılıkları da daha açık hale geliyor ne yazık ki çocuklarımız, gençlerimiz.
Orada daha bilinçli davranacağız demek ki.
Tabii ki bilinçli davranacağız. Hem de aynı zamanda yani yavrularımıza, evlatlarımıza her türlü dediğim gibi sosyo-kültürel ve sportif faaliyetlerle bilinç kazandıracağız.
Aysar Demir, çok değerli bir projeye imza atıyorsunuz. Bu açıdan da çok önemli. Yaşama Datça'da bağlan proje koordinatörüsünüz. Bağımlılıklarla ilgili de bize çok önemli bilgiler verdiniz. Bir sonraki bölümde bir tekrar ağırladığımızda Aysar Hanım'ı yine bu konuda ayrıntılı konuşalım istiyoruz.
Daha detaylı konuşuruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.